Gün gelir yanıp sönen mavi ışıklı.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, üç fidanımızın mücadeleyi sürdüren ve bizleri
Günlerden altı Mayıs. Bahar gelmişti. Üç yiğit, üç fidan toprağa düştü. Üç kıvılcım, üç ateş parçası. Çındıları gökyüzünde uçuştu. Güneşe yükseldi ateş böceği misali. Aydınlıklar, yarınlar bizimle olsun diye düştüler toprağa, suya, havaya. Kağıt bir gemidir devrim. Bütün gemiler hurdaya çıksa da sonunda taşıdığı özgürlük şiiriyle batmadan yüzer nicedir dünya sularında. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, kahrolsun emperyalizm.
Merhaba deniz dostları, hepinize merhaba. Hiç kimseyi öldürmeyen, hiçbir ağır suç işlemeyen bu üç arkadaşımız o günkü yönetim tarafından tehlikeli görüldükleri için bu Anadolu'ya serpilen toprakların, tohumların yeşerip orman olacağını ve kendi çıkarlarını tehlikeye düşüreceğini düşündükleri için bu arkadaşlarımızı maalesef idam ettiler. O gün arkadaşlarımızın söyledikleri tam bağımsız Türkiye hak hukuk mücadelesi hala Türkiye'de devam ediyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
elli üç yıl önce bugün üç güzel insanımızı, yoldaşımızı idam edilmesiyle yazıldı. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide eşitlik, kardeşlik, adalet, özgürlük dedikleri için idam edildiler. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnal bu ülkenin yetiştirdiği üç güzel yürekti. on iki Mart muhtırasının karanlığına kurulan mahkemelerde idama mahkum edildiler. Onlar bağımsızlığın, eşitliğin ve adaletin peşinden giden devrimcilerdi. Onların vizyonu, misyonu çok daha büyüktü. Bu ülke insanının daha güzel bir yaşamı hak ettiğine inanıyor, bunun için mücadele ediyorlardı. Bu kapsamda üç fidanımızın Deniz Gezmiş, Hüseyin İnal, Yusuf Aslan'ın idam edilişlerinin yıl dönümünü saygıyla anıyorum. Bu dünyaya bıraktıkları güzel değerlere sahip çıkıyoruz. Tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız Türkiye diyorum. Direnen tüm yoldaşlarıma selam olsun. Hepinizi seviyorum. Katılımlarınız için de saygı duyuyorum.
Belki bir daha kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım.
Davet edelim. Herkes böyle bir aldın mı?
Muhteşem görünüyorsunuz hepiniz.